Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde sizin yaşadığınız paranormal, metafiziksel, doğaüstü, ruhsal, spiritüel, U F O'lar ve uzaylılarla ilgili deneyimlerinizi okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum. İsimsiz Sırlar Kulübü'nün bir kuralı var. Sırlar paylaşılıyor ama isimler gizli kalıyor. Sizin yaşadığınız deneyimleri, olayları burada yorumlarken, okurken isimlerinizi kesinlikle gizli tutuyorum. Sevgili dostlar, bugün bu videoda sizlere aktaracağım olay bir paranormal aktivite örneği. Ee, bana ulaşan hanımefendi aslında geçen sene bu mesajı gönderdi. Ve ben de kendisine yine e-mail yoluyla cevap verdim. Fakat bazı sorularım oldu yaşadıklarıyla ilgili. Geçen seneden bugüne kadar o sorulara henüz bir cevap alamadım. Kendisi bana dönüş yapmadı. Belki bu video yayınlandıktan sonra dönüş yapar ama ben de artık daha fazla beklemek istemedim. Zaten bir sene geriden geliyorum mesajları okuyup yorumlamakta. Ve bakalım bugün videolarla, güvenlik kameralarıyla ve fotoğraflarla desteklemiş olduğu bu hikayesinde, bu yaşanmış olayda neler var hep birlikte görelim. Hanımefendi diyor ki, merhabalar Farah Hanım, ben elli yaşında iki çocuk annesiyim. Kendi aile şirketimizde genel müdür olarak çalışıyorum. Mersin'in dağlık ve ormanlık bölgesinde müstakil bir evde yaşıyoruz. Kısaca evden bahsetmek isterim. Ön tarafta geniş bir bahçe, hemen sağında havuz ve kamelya var. Evin arkasında hobi olarak uğraştığımız dört yüz metrekarelik bostan bulunuyor. Evin bodrum katında ambar tarzı büyük bir depo, orada buzdolapları, çim makinesi gibi eşyaları saklıyoruz. Bostanın arkası ormanlık. Sol tarafta tavuk kümesi, zeytinlik, zeytinliğin olduğu yerde küçük bir mağara mevcut. Ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan sonra evlendim. Paranormal olaylara hiçbir zaman körü körüne inanmadım. Çok araştırma yapardım ve bilimsel açıdan bakmaya çalışırdım. Buraya kadar anlatılanlardan görebildiğim kadarıyla yaşanılan ev gerçekten de şehir dışında ve doğayla iç içe bir mekanda.
Böyle olduğu zaman bazen paranormal aktivitenin yoğunlaşması daha kolay oluyor. Kalabalık şehir merkezlerinde yaşadığımız küçük apartman dairelerinde de var bunlar. Ama e, şehirden uzaktaki yerlerde bazen daha fazla görülüyor. Devam etmiş hanımefendi. Evde beslediğimiz iki yaşında bir kedimiz var. Çok sevgi ve ilgi gören bir kedi. Zaman zaman dışarı çıkarıyorum, bahçede geziyor. Çok seviyor. Evin kapalı havuzu ve hamamı var. Bunların penceresi ve yönü ormana bakıyor. Kapalı havuzun motor dairesi dışarıda, bostan girişinde. Merdivenle iniliyor motor dairesine. Hemen yanında elektrik ve klima kabloların geçtiği bir oyuk bulunuyor. Kedimiz bu oyuğun içine girdi ve ne yaptıysak çıkmadı. Pes ettik en sonunda ve kendi kendine çıkar dedik çünkü direniyordu çıkmamak için. Aradan üç saatten fazla zaman geçti. Seslendik fakat gelmedi, aynı yerde göremedik de. Güvenlik kamerasından izleyelim dedik ve ne olduysa orada oldu. Yani bu evde ve çevresinde yaşanılan paranormal aktivitenin keşfi kedinin kaybolmasıyla başlıyor. Kediyi bulabilmek için güvenlik kamerasına ayrıntılı bakıyorlar ve ondan sonra olayları fark ediyorlar. Farah Hanım, biz görüntüleri izlerken ışık hızında bir görüntü geçti. Kameralar son teknoloji ürünü. on dört adet kamera var evin çevresinde. Evin içinde ise altı adet kamera mevcut. Hepsi üç yüz altmış derece dönen termal kamera cinsinden. Yani paranormal aktivite araştırması yapmak için gereken bütün teçhizat neredeyse eve kurulmuş. Tabii güvenlik amacıyla kurulmuş. Bu görüntüyü durdurup piksel piksel ilerlettim ve ekran görüntüsünü aldım. İnanın on yedinci saniyenin içindeki saliselerden birinde görüntüyü zar zor bulup ekran resmini aldık. Ben ve yardımcı kızımız evde birçok paranormal olayla karşılaşıyoruz. Size görüntüleri gönderiyorum. Bu arada ışık yansıması durumu değil olanlar. Çünkü trafik yok etrafta. Ben resmi büyütünce burnu basık, gözleri iri ve etli göz kapağı olan ve kucağında bir şey taşıyan, başında külah olan bir varlığa benzettim. Evet, görüntülerde ekranda olmaması gereken, daha doğrusu o mekanda olmaması gereken, önceki görüntülerde olmayan ama daha sonraki görüntülerde dikkatle göze çarpan bir varlık türü var.
Sanki bir boyut kapısından girmiş, kendini bir an için göstermiş, belki istemeden kameralara yakalanmış ve sonra da kaybolan bir varlık. Size videosunu da atacağım, kamera kaydından aldık. Bir de almış olduğum ekran görüntüsünü. Ayrıca o bölgede on ile on beş dakikalık bir zaman kayması oluyor. Gece beş sıfır sekizde kameraya bakıldı fakat asla bozuk değil. Ama o zaman diliminde kamera saati ve görüntüsü korkunç bir hal alıyor. Üç kere değişti oradaki kamera ve açıklama yapılamıyor. Bir şeyler var hissediyorum ama yorum yapamıyorum. Sizin çalışmalarınıza ve bilginize güveniyorum Farah Hanım demiş hanımefendi ve görüntüleri, e, resimleri bana gönderdi. Şimdi gerçekten orada gece boyunca çekim yapan kamerada ani değişiklikler oluyor ve bir hareket var. Etrafta gerçekten trafik yok. Yani trafik dağlık bölgede zaten, ormanlık bölgedeler. Trafik yok. Herhangi bir araç yaklaşmıyor. Saat zaten şehir dışında bir yerde trafik olmasını gerektirecek bir saat değil. Ve o ışıkların bir yansıma yapabileceği yüzey de yok. Ama orada e, özellikle varlığın göründüğü köşe bence yoğun aktiviteye sahip bir köşe. Yani yoğun paranormal aktiviteye sahip bir köşe. Ve e, bütün bu hareketlilik içinde tabii ki paranormal aktivite sadece evin dışında değil, evin içinde de var. Bütün bu hareketlilik içinde kameranın renkliyken renksize dönmesi ve kamera saatindeki belirli bir bölümün yok olması ilginç. Devam edelim. Özellikle saat sıfır beş sıfır sekizde renkli olan kamera siyah beyaza dönüyor. Görüntü gidip geliyor ve sağ üst köşede kameranın saat ve tarihi var. Bunlar garipleşiyor ve saat sıfır beş yirmi üçe gelince aksiyon duruyor. Olağan bir hal alıyor. Yani bütün paranormal diyebileceğimiz aktivite sabah sıfır beş sıfır sekiz ile sıfır beş yirmi üç arasındaki zaman diliminde yaşanıyor. Evin duvarına silüetler yansıyor, kaçışıyor gibi geldi bana. Tam imsak ve güneş arasındaki bir zaman dilimi. Bu gece yardımcım ve kardiyolog olan hanım arkadaşım da bostana gelecek ve el kamerasıyla görüntüleri çekmeyi düşünüyoruz. Eğer bunu yaptılarsa bilmiyorum çünkü bu görüntüleri bana ulaştırmadılar. Belki de herhangi bir aktivite yakalanmadı. O yüzden tekrar benimle hanımefendi iletişim kurmamış olabilir.
Sanki zaman makinesi gibi hızlanıyor kamera. Evet, kamera saatinin hızlanması ve daha doğrusu belli bir zaman diliminin yok olması ilginç. Ayrıca bahsetmiş olduğum evin deposunda eşyalar yer değiştiriyor ve yiyecekler paketi açılmış ve buzdolabından çıkarılmış ve yenmiş oluyor. Şimdi burada evin içinde de paranormal aktiviteler var dedik. Yiyeceklerin buzdolabından çıkartılması, paketinin bozulması, yenmiş olması, bu elbette ki gerçek bir varlığın oraya girdiğini bize düşündürebilir. Yani metafiziksel bir varlık sizin yiyeceklerinizi yiyemez. Buna böyle bir ihtiyaç duymaz. Şimdi acaba orada bir hırsızlık ihtimali var mıdır diye düşünüyorum. Ama, ama hanımefendi ne diyor? Depo anahtarı sadece bende var. Başka bir girişi yok. Bir kapı var yalnızca. Baktık olmuyor, kamera takıldı oraya da. Yani tek bir kapı var, tek bir anahtar var ve o da hanımefendide. Ama buna rağmen mutfakta da depoda da işte dolap açılıyor, içinden yiyecekler çıkartılıyor, alınıyor. Bu defa kamera tam bakmak istediğimiz saati cızırtılı ve bozuk gösteriyor. Sonrasında düzeliyor görüntü ama o bozuk görüntüler işimize yarayacak olan görüntü. Ama görmek ne mümkün. Yani paranormal aktivitenin yaşandığı süredeki görüntüler bozuk ve cızırtılı çıkıyor. Çok ilginç. Evde çok fazla hissediyoruz varlıklarını. Yani en çok ben hissediyorum. Çocuklarıma söylemedim korkmasınlar diye. Çocuk dediğim birisi evli, diğeri otuz bir yaşında iki kızım var. Özellikle gece uyurken sırtıma dokunuyor bir şey. Kıyafetimi çekiyor birisi arkadan. Her defasında dönüp bakıyorum, bir şey yok. Evet, bu paranormal aktivite artık harekete geçtiği zaman çok tipik bir belirtidir. Uyuyan kişiyi mutlaka bir şekilde rahatsız ederler, kendi varlıklarını belli ederler. Bunu da arkanıza dokunarak, işte üzerinizdeki battaniyeyi yorgana çekerek veya bazen de bu olayda yok ama bir bilgi olması açısından eklemek istiyorum. Kırılan bir cam sesine benzeyen sesler çıkartırlar. Sanki camın çatlaması gibi. Hemen bunu da kulağınızın dibinde duyarsınız. Ee, gece işte tam uykuya dalmak üzereyken, hatta bazen uyu-, uyurken bile o acayip e, cam kırılma sesi gibi, camın çatlama sesi gibi bir ses vardır ve varlıklarını bu şekilde de belli ederler.
Ayrıca mutfakta devamlı akrep çıkıyor. Her yeri ilaç, ilaçlattık. Hatta ormanı, bostanı, bahçeyi. Nereden giriyor anlamıyorum. Bu görüntüleri görünce taşlar yerine oturdu. Mutfağımız bostanın paralelinde olan kısımda. Acaba akrep kılığında mutfakta mı geziyorlar anlamadım. Şimdi öyle bir coğrafyada akrep olması çok normal tabii ki. Ama her türlü temizlik önlemlerinin alındığı ve ilaçlama da yapılmasına rağmen akrep ya da diğer böcek türünün kendini göstermesi düşündürücü. Acaba akrep kılığında mutfakta mı geziyorlar anlamadım. Tabii şimdi e, akrep birdenbire ortadan yok mu oluyor? İşte onu birisi alıp dışarıya mı atıyor? Yani o süreç nasıl? Hani birden bir akrep ya da alışılagelmiş olmayan bir böcek türü karşınıza çıkıp da siz ona bakarken birdenbire kaybolursa ya da şekil değiştirirse onun sıradan normal bir hayvan olmadığını düşünebiliriz. Ama acaba nedir? Burada orası belli değil. Fakat evim aynı zamanda çok güzel bir enerji, çok güzel bir enerjisi, sakin ve dingin bir havası var evimin. Aslında yazarak pek anlatamıyorum. Sizinle karşılıklı olsam anlatacak o kadar çok şey var. Hamamda kurna kendi kendine dolmuş oluyor ve hamam tasını içinde buluyoruz. Yani evin özellikle mutfak ve banyo kesiminde paranormal aktivite yoğunlaşmış. Şimdi aslında mantıklı. E, çünkü suyun olduğu yerde, banyo, hamam gibi yerlerde bu varlıklar kendilerini şarj edebiliyorlar. Biraz da eğer ki gelenler su varlıkları ise, su varlıkları ise sudan enerji alacaklardır. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ateş, toprak, hava ve su varlıkları mevcut. Kainatta, evrende ya da gezegenimizde eterik olarak. Yani ateşten beslenen, havadan beslenen, topraktan beslenen ve sudan beslenen ruhsal varlıklar, spiritüel varlıklar. Ve e, sudan beslenenlerin, ki eskiler buna su perileri derler, su olan e, yerlerde, yani mesela banyoda veya hamamda bulunmaları normaldir. Diğer tarafta e, yine eğer ki biz cinni varlıklardan söz ediyorsak, ki daha oraya gelmedik, onların da mutfakta bulunmaları çok normal bir bakıma. Evet, hamam tasını içinde buluyoruz diyor. Hamam yaz döneminde kapalı ve kullanmıyoruz. Benzer durumlar fazlasıyla yaşanıyor burada. Zaman ayırıp beni de aydınlatırsanız çok sevinirim. Sevgiyle ve sağlıkla kalın demiş hanımefendi. Evet, kapalı duran hamamda bir takım artık para, parapsikolojik değil de fizik ötesi durumlar yaşanıyor. Yani hiç kimsenin kullanmadığı bir hamam, hiç kimsenin kullanmadığı kapısı kilitli olan bir depoda bir şeyler yaşanıyor.
Ben bu mesajı alınca hanımefendiye cevap yazdım ve üç tane sorum oldu. Birinci soru, kedi saklandığı yerden çıktı mı, kedi bulundu mu? Çok önemli. Umarım ona herhangi bir zarar gelmemiştir. İkincisi, evin içindeki kamera kayıtlarında da benzer normal olmayan şeyler saptandı mı? Ve e, üçüncüsü de bu ev yapılmadan önce yerinde ne vardı? Şimdi bu üç soru konuyu ayrıntılı incelememiz için çok önemli. Kedi, kedimiz, canımız umarım sağlıklı bir şekilde evine geri dönmüştür. Onunla ilgili bir cevap da alamadım hanımefendiden. Ama şunu asla unutmayalım ki kediler paranormal aktiviteyi bizden çok daha önce ve çok daha güçlü bir biçimde zaten görüyorlar, seziyorlar. Ya kaçıyorlar ya da üstüne gidiyorlar. Kedinin karakterine ve algı gücüne göre değişen bir tepkidir bu. Bazı kediler hemen o ortamdan uzaklaşır, kendini güvenli bir yere saklar ki acaba burada da öyle mi oldu, sığınır. Bazı kediler de tam tersine o tehlikeli ve yabancı gördüğü paranormal aktivite olsun veya olmasın, bu bir böcek, bir başka hayvan da olabilir, onun üstüne atlar ve onunla mücadele etmeye başlar. Kedilerin de, yani daha doğrusu tüm canlıların da kendilerine göre değişik tepkileri var. Şimdi burada acaba evin kedisi o noktada, çünkü onun saklandığı yerde bütün aktivite var. Oradaki bir varlığı gördü ve ondan mı saklandı? Sonra geriye geldi mi? Ve şu var, evde ya da mekanda yaşanan paranormal aktivite evinizdeki hayvanların da psikolojisini etkiliyor. Köpek de olabilirdi bu, kuş da olabilirdi, fark etmez. Böyle bir olay yaşadıktan sonra bir süre onlar da depresyona giriyorlar veya daha saldırgan oluyorlar. Veya her şeyden korkuyorlar. Yani böyle bir olayın paranormal aktivite var mı yok mu bu evde? Ya da işte bütün bunlara sebep olanlar cinni varlıklar mıdır? Ya, yoksa ölmüş ama artık o mekanı terk edemeyen ruhsal varlıklar mıdır nedir anlayabilmemiz için birçok şeyi incelememiz lazım. Öncelikle kedi ne oldu onu incelememiz lazım. İkincisi tabii çok önemli, evin içinde de yaşanan olaylar var. Peki evin içindeki kameralara bakıldı mı? Evin içindeki kameralarda da acaba normal olmayan görüntüler, ışıklar, gölgeler, varlıklar mevcut mu? Eğer hem evin içinde hem de dışında yaşanıyorsa bunlar, o zaman oraya bir ekip olarak gidip yerinde araştırma yapmamız gerekir.
Ve bu ev yapılmadan önce yerinde ne vardı? Başka eski bir bina mı vardı? Yine mezarlıklar üzerinde mi inşa edildi bu ev? Bir yatır üzerine mi inşa edildi? Genelde en çok paranormal aktivitenin yaşandığı mekanlar bir zamanlar mezarlık veya yatır olan yerler. İnsanlar bunu bilmiyor, bilemiyor. Farkında olmadan oraya bir bina, bir ev inşa ediyorlar. Ama sonrasında mekanın asıl sahipleri yeni gelenlerden rahatsız olduğu için kendilerini bir şekilde belli ediyorlar ya da bir mesaj vermeye çalışıyorlar. Belki bir istedikleri var. Genelde yatırlarda veya işte mezarlarda bir dua isterler. Bir iletişim kurmak isterler. Acaba öyle bir şey mi? Bir de şu soruyu sormuştum, daha doğrusu aklıma gelmişti. Evde on, on üç, on beş, on altı yaşlarında genç çocuk var mı diye. Kızlarının yetişkin olduğunu söylüyor ama evde bulunan, yani aileden olmayan fakat evde çalışan veya işte çalışan kişilerin çocuğu olan, gidip gelen ya da ziyaretçi, belki bir yeğen, bir akraba, bir kuzen, on üç, on beş, on altı yaşındaki çocuklar da e, bu paranormal aktivitelerin tetiklenmesine sebep oluyor. E, genelde vurucu ruh, darbeci ruh diye bildiğimiz paranormal aktivite bu yaşlardaki çocukların olduğu mekanlarda kendini gösteriyor. Şimdi dilerdim ki hanımefendi sorduğum sorulara bir cevap versin, bana bir dönüş yapsın. Bir seneden beri dönüş yapmadı. Belki de olaylar bitti, belki de artık onları rahatsız eden bir aktivite kalmadı. Ama benim şöyle bir yorumum var. Çok kesin konuşuyor kendisi. Yani deponun sadece bende anahtarı var, oraya kimse giremez. Hamamı işte kapalı tutuyoruz, yine oraya kimse giremez. Eğer etraftan biri bir şaka yapmıyorsa, e, belki de bir yedek anahtar yaptırmadıysa ya da hamam kapalı olduğu zaman da oraya girip kullanan, gizlice kullanan birileri yoksa, yani insanla ve dünyasal bütün olasılıkları bir tarafa bıraktığımızda kamera görüntülerinin de eşliğinde, evet, evin o noktasında, daha doğrusu bahçenin o noktasında bir şeyler var. Ne olabilir? Yine bir portal olabilir. İki dünya arasına açılan bir kapı olabilir. Genelde incir ağacının olduğu yerlerde böyle şeyler yoğunlaşır. İncir ağacının özel mistik bir havası vardır. Belirli bitkiler, belirli ağaçlar bu enerjileri çekerler ve belirli varlıklarda o ağaçları daha çok severler. İncir de bunlardan biridir. Ve genelde bizde denir ki incir ağacı kesilmez, kesilirse uğursuzluk getirir. Çünkü incir ağacı o varlıkların evidir aslında.
Onları korur. Onlar orada sığınırlar, yaşarlar. İncir ağacını kesmek o varlıkların huzurunu bozmak anlamına gelecektir. Burada da o köşe, evin o tarafında evet bence bir paranormal aktivite var. Ee, görüntüler çok uzun. Bazılarını paylaşmış hanımefendi benimle. Ben de onları sizinle paylaşıyorum. Ama yine de eğer hala devam ediyorsa olaylar, oraya yerinde gidip e, bir ekiple araştırma yapmak isterim. Peki ne bulurduk biz orada? Yani evet diyelim ki gittik, kameralarımızı kurduk ve paranormal aktiviteyi biz de tespit ettik diyelim. Şimdi bunun bir adım ötesi var. Yani sadece tespit etmek durumu çözmek için yetmiyor, yeterli olmuyor. İki ihtimal var. Bir zamanlar orada belki bir aile yaşıyordu, belki başka bir ev vardı. Yıkıldı, yandı, yerine bu ev yapıldı. Ve eğer ki üzücü olaylar yaşandıysa, işte ani bir ölüm olduysa, orada sıkışıp kalmış olan ruhlardan biri yine kendini göstermeye çalışıyor olabilir. İkincisi, spiritüel varlıklar, elementel varlıklar, doğa ruhları dediğimiz, yani ateş, toprak, hava ve suya bağlı olan varlıklar ise onlar da şunu diyor olabilirler: burası bize ait. Siz burada istenmiyorsunuz. Sizin binanız, sizin eviniz, sizin buraya getirdiğiniz işte elektronik cihazlar, diyelim ki klima motorları, kablolar, diğer motorlar bizi rahatsız ediyor. Ama bütün bunların yanında bir nokta daha var. Bazen de enerjisel varlıklar o elektronik cihazlardan besleniyor. Yani istemiyor olabilirler bütün o klima motorlarını, kabloları, elektrik kablolarını vesaireyi ama belki kendileri de farkında değil. Onlardan şarj oluyorlar, onlardan besleniyor olabilirler. Tabii ki bütün bunları ihtimaller doğrultusunda söylüyorum. Elimizde henüz kesin bir bilgi yok. Ve tabii şu var, varlıkların mutlaka bir mesajı vardır insanlara. Varlıkların insanlara mutlaka bir mesajı vardır. Eğer mesaj yoksa kendilerini göstermezler. E, paranormal aktivite dediğimiz şey korku filmlerindeki gibi değil. Yani bu varlıklar, insan olmayan varlıklar mutlaka etrafta dolaşıp insanlara zarar vermeye çalışmıyorlar. Aslında çoğu zaman masum ruhlar onlar. Bir sıkıntıları, bir rahatsızlıkları olduğu zaman insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Bazen de herhangi bir tehlikeye karşı korumak istiyorlar. Şimdi müstakil bir evde yaşamak kolay değildir. Pek çok açıdan, özellikle güvenlik açısından.
Yani dağlık alanda, ormana yakın bir yerde, etrafınızda da yakında komşular yoksa, trafik de yoksa orada hakikaten kendinize çok güvenlikli bir ortama almanız gerekir. Evet, güvenlik kameraları şarttır. Bakın zaten burada kaç tane güvenlik kamerası kurulmuş. Sadece parapsikolojik olaylar için değil, dışarıdan gelecek her türlü tehlike için olduğunu düşünüyorum. Bu iyi bir şey, yani bu kadar sayıda güvenlik kamerasının olması. Ama varlıklar hala ziyaretlerini sürdürüyorlar mı? Bu birinci soru. İkincisi, onlarla nasıl iletişime geçilir? Yani evet, siz bize bir takım işaretler veriyorsunuz, hatta evin içinde de aktifsiniz ama bizden ne istiyorsunuz sorusunun cevabını da yine iyi bir trans medyumunun transa girmesiyle, o varlıklarla iletişim kurmasıyla, onlara soru sorup sorularına cevap almasıyla sağlayabiliriz. Benim T L C televizyon kanalında e, araştırmacı olarak katıldığım Dead Tenants isimli, yani Ölü Kiracılar isimli e, belgeselde biz bu olayların benzerlerini çok yaşadık. İçinde hala insan yaşayan, yani boş, metruk, terk edilmiş değil, yaşayan evlerde benzer paranormal aktiviteleri araştırmaya gidiyorduk ekibimizle birlikte ve üç gün orada kalıyorduk. Kameralar sürekli yirmi dört saat çekim yapıyordu ve e, olayları tespit ettikten sonra, yani nerede ne var, hangi odada en çok aktivite var gibi veya o aktivite neyle ilgili, bunları öğrendikten sonra da e, bir celse yapılıyordu ve medyumlar aracılığıyla e, ruhsal varlıklarla iletişime girilip onların artık orayı terk etmeleri gerektiği, yaşamadıkları ve insanlarla aynı mekanda olamayacakları kendilerine ifade ediliyordu. Ve e, varlıklar da tabii bu ikna ile ve medyumun gücüyle mekanı terk ediyorlardı. Bizim e, bu programı çekerken, belgeseli çekerken bir yöntemimiz vardı. Program üç günde çekiliyordu ama bir ay sonra tekrar aynı mekana gidip ev sahipleriyle görüşüyorduk. Yani olaylar bitti mi yoksa hala devam ediyor mu diye ve olaylar bitmiş oluyordu. İnsanlar kendilerine sıkıntı veren, ağırlık veren o aktiviteden kurtulmuş oluyorlardı. Burada da benzer bir çalışmanın yapılması gerekir. Sevgili dostlar, paranormal olaylar, parapsikolojik aktiviteler, yani evinizde olmadık yerde kendiliğinden harekete geçen cisimler, kapalı kapıların arkasından gelen darbe sesleri, bazen hiç kimse dokunmadığı halde bir yerden bir yere atılan, fırlatılan, havada uçan cisimler, mutfak eşyaları, bütün bunlar parapsikoloji dediğimiz araştırma alanının konularıdır.
Ve bizde genelde kendiliğinden taşlanan evler, kendiliğinden yanan ev diye haberler çıkar bilirsiniz. Ve bu yeni bir şey değildir. İnsanlar çaresiz kalırlar, derler ki işte yangını bir odada söndürüyoruz, kendiliğinden yandaki odada yangın çıkıyor. Ya veya da işte müstakil evlerde oluyor tabii bu. E, dışarıdan nereden olduğu belli değil ama eve taşlar atılıyor, camlar kırılıyor ve hatta ev sahipleri camlarını tahta perdelerle örtmek zorunda kalırlar. Şimdi bütün bunlar oradaki parapsikolojik aktivitenin kendini göstermesi. Kırsal alanlarda daha çok oluyor demiştik ve o evde, o mekanda yaşayan insanlara vermek istedikleri bir mesaj vardır. Ve en önemlisi de sevgili dostlar, yatır ve mezarlık olan yerlerin üzerine ev yapılmaması şart, gerekli. Lütfen buna dikkat ediniz diyorum. Ama her zaman her şey planlandığı gibi olmuyor. Evet, Mersin'den bana ulaşan bu hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Ümit ederim sıkıntıları artık son bulmuştur. Ama yine videoyu izlediği zaman o birkaç soruma da e, cevap verebilirse çok mutlu olurum. Çünkü olayın gidişatını anlamak açısından o soruların cevabı bize yardımcı olacaktır. Sevgili dostlar, sizler de başınızdan geçen parapsikolojik ya da spiritüel olayları burada kanalda okuyup yorumlamamı istiyorsanız lütfen mesajlarınızı sadece farah yurdözü istanbul et gmail nokta com adresime gönderiniz. Ve tabii kendinize, evinize, sevdiklerinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.